Müfettehtir cevabını. E burada o haliyedir. Onlar geldiği zaman cenneti nasıl bulurlar? Kapıları açık bulurlar. O haliyedir. Hali bulurlar. Ve kâle lehum hazanetuhâ. Cehennemin cennet ile müvekkel olan melekler de var. Onun da kapıcısı var. O da onlara diyor ki selamun aleyküm. Allah'ın selamı sizin üzerine olsun. Yahut bütün üzüntülerden salim olacaksınız. Bundan sonra ne ölüm var, ne sıkıntı var, ne hastalık var, ne elem var. Tıptım, siz dünyada tayyib idiniz, Allah'ın emrini ifade ettiniz, asyandan tevbe ve istiğfar ederdiniz, temiz olurdunuz. Fedhuluha halidin. Daimi olarak oraya giriniz. O da selamı ilahi böyle tebliğ eder. Acaba bu zümreden olmak mı iyidir, o birisinden olmak mı iyidir? İnanan, inanmayana da diyelim ki milyarlar böyle diyor. Biz ihtiyatan bunu yapsak daha iyi diyemeyeceğiz birikinde. E bu nimete karşı da onlar da ve kâlu elhamdülillah. Elhamdülillah Cenab-ı Hakk'a hamdü sena ederler. Elhamdülillahillezî sadakana va'dehu. Hamdü sena Allah'a olsun ki vaadini hakikaten ızhar etti. Cennet ile bil cenneti ala elsinetir rusul. Bize dünyada vaat etmişti. Vaadini bugün yerine getirdi hakikatini. Evet, sadakana va'dehu. Ve evresenel arda. Erdi cennete bize varis yaptı. Varis nasıl yapıyor? Şimdi her iki kattır. Hem kendi hakkı var hem de varis olarak alıyor. Ya, şimdi bak efendim, onu söylemiştik ya tekrar edelim. Allah Celle Celaluhu cenneti o kadar büyük yapmış, o kadar büyük yapmış. Değil ki Müslümanlar, bütün mahlukat cennete girerse hepsinin yeri var. Demek ki bütün mahlukatın yeri cennette var. Sonra cehennemi de ona mukabil o kadar geniş, o kadar geniş yapmış ki bütün mahlukat cehenneme girse onların da yeri var. Demek ki her bir insanın cennette de yeri var, cehennemde de yeri var. İki yeri var. Her bir insanın iki yeri var. Biri cennette, biri cehennemde. Ne zaman ki bir adam iman, iman etti, imanını, iman yani yalnız dilde değil, dilde kalbiyle taktı. Allah-u Teala onu cehennemden muhafaza ediyor. O cennetteki cehennemdeki yeri boş kaldı. Peki birisi de küfre gitti. Onun da cennete olan yeri boş kalıyor. Cehennemde yeri var. Şimdi cennette boş kalan yeri de Müslümanlara irse veriyor Allah. İki kat veriyor.
Varis olur. Her bir Müslümana bir gavur e, fedasidir, manası budur. Yani o gavurun yeri, o iman etmeyenin yeri irsen Müslümana yetişiyor. Müslümanın yeri vardı. Fakat o yerde boş kaldı, onu da ona veriyor Allah. Kafirin de yeri vardı, onun da yeri ona kalıyor. Ve evresene el evre, onun için veraset kelimesini emrediyor bak, seyredemiyor. Başka yerine cenneti veriyor da sonra. Evde cennete bize varis etti. Kendi yeri kafi değilken gibi bunu da verdi. Netebevve'u minel cenneti. Cennetin içinde biz istediğimiz gibi geziyoruz. Haysu neşe, nereye gidersek. Hudud yok. İstediği gibi, istediği yerde zahmet yok. Arzu iledir. Cennet e, nimetleri hepsi ehli cennetin arzusuyla tabidir. Hizmet edenler, hademeler.
Kafir olan kimse, tabii onun cehennemde bir maksadı var.
He. Verdi.
Tamam.
Evet.
Müslüman da aynı.
Evet. Değiştiriyor.
Müslüman şimdi ha, birbirine değil.
Değiştiriyor, değiştiriyor.
Tamam. Demek o da isim oldu.
O da ihtimal, o da ihtimal olur. <laughs> Evet. Çünkü azap yeridir. Evet. Feni'me ecrül amilin. Feni'me ecrül amilin tergibdir. Ne güzeldir dünyada amel edenlerin mükafatı. Bak mükafat bu olduktan sonra ne büyük bir mükafattır onun. Feni'me ecrül amilin. Efendim, bir piyango alıyoruz. Yüz binde bir tane o yüz bine cebimizden çıkarırız da parayı sevdiğimiz halde paramızı çıkarırız veririz. Bu enbiyanın, evliyanın, Kur'an'ın, peygamberin dediği bir piyango kadar da bizi yapmıyor mu, vermiyor mu bize oranın bir piyangosunu alalım? Öyle değil midir? Feni'me ecrül amilin. Ve terel melâikete hâffîne min havlil arşi. Ehli cennet, cennetin içinde cennet onların emrine tabidir. Ve terel melâikete, melâike-i kiramı görürsün. Hâffîne min havlil arşi, hâffîn sâffîn, yani muhitîne bihâfetihi, cennetin arş-ı ilahinin hamili bugün dörttür melâike-i mukarrebe, Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil. Kıyamette sekiz olur. Azameti ilahiye istinaden artık neyse odur. Bunun, bunların mahiyetinden melekler de azamet-i ilahiyenin zuhuru için orada devamlı ibadetle meşguldür. Burada da meşgul, orada bugünkü de melekler semavatta ibadetle meşgul olduğu için o zaman da aynı. Fakat ibadetle mükellef değiller. Bu ibadet telezzüz içindir, sevmek içindir.
Ve terel mele ibadet nihayet dünyada olur. Dünya gitti mi hiçbir kimse ibadetle mükellef değildir. Ehli cema, ehli cennet Kur'an'ı okuyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in evsafını zikrediyor, zikrullah ile meşgul oluyor. Çünkü bunlardan yaptığı, elde ettiği telezzüz nimet yemekten, içmekten, hurilerden çok yüksektir. Ve terel melâikete hâffîne min havlil arşi. Arş-ı ilahinin etrafında melekler böyle devam ederler. Yusebbihûne bihamdi rabbihim. Tesbih ederler. En, en büyük bir ibadet. Subhanallahi ve bihamdihi. Yusebbihûne tesbih ederler, tenzih ederler bütün noksandan. Allah münezzehdir bütün noksanlardan. Allah münezzehdir bizim fikrimiz, aklımız oraya kadar varmadan. Bihamdi Rabbihim, hamdiyle beraber. Yani elhamdülillah. Elhamdülillah, Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Hepsi oraya geliyor. Birkaç ayet daha var bunun hakkında. Diyor Subhanallah ve bihamdihi derler. Subhanallah ve bihamdihi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Subhaneke Allahümme ve bihamdike diyordu. Allahümme estağfirullah. Subhaneke Allahümme ve bihamdike Allahümme estağfirullah. Hepsi birdir. Ve kudiye beynehum bil hak. Ehli mahşerin aralarında hak ve adil ile Kur'an ile fasledilir. Kur'an hakemdir ehli mahşere. Hakemdir dünyaya. Allah-u Teala'nın kitabıdır, hükmüdür. Hem dünyaya hem ahirete. Orada da Kur'an ile hasıl edilir. Öyleyse bir adam dünyada Kur'an ile cezalanırsa ahirette o ceza yok. Niçin ceza yok? Çünkü ahirette de yine kanun ilahi budur. Yine o cür, bu cürmü de hüküm olur. Öyleyse bir adam aynı madde, aynı kanunun aynı maddesiyle aynı iş için ceza gördü mü bir daha cezanı gitmeyecek. Eli kesildi ama hükmü şer'i üzerine. Kıyamette onu sormaz. Ve kîle elhamdülillahi rabbil âlemin. Hepsi de son sözleri zaten odur müminlerin. <laughs> Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil âlemin. Ehli cennetin sözleri daima elhamdülillahi rabbil alemin derler. Sure-i Mümin'e geldik. Fakat orası biraz okuyalım. Değilse geçelim. Ha? Üç, üç. Eh, sure, sureye geldik dursun öyleyse. Sadaka.